Merhaba arkadaşlar.
Sesi duyuyor musunuz? Bugün anneler günü ve teyzeler günü oldu.
Nereye geldik kızlar? Herkesin anneler gününü kutlayın bakayım kızlar.
Teyzemin annenin gitti. Teyzem de bana.
Hepiniz, herkesin anneler günü kutlu olsun.
Teyze, teyze, teyze.
Bütün annelerin, değil mi Dilara? Evet arkadaşlar, biz okula anneler günü kutlamasına geldik.
Sesi duyuyor musunuz? Ve teyze yerde teyzem de geldi ve bu sesi duyuyor musunuz?
Gidiyoruz şimdi. Hadi gelin bakalım. Duyuyor musunuz?
Sanırım başladı.
Başladı, biz geç mi kaldık acaba?
Evet, geç kaldık.
Bakın. Hadi geçin bakalım. Hadi. Dur. Açalım. Geç. Gel. Aa. Gel. Evet kızlar, anneler gününde etkinlik yapıyorlar. Saksı boyama.
Bir tur daha döneceğiz. Aynı anda oturdunuz gördüm. Bir tur daha dönelim lütfen.
Ne oldu Afra? Bakayım nasıl olmuş? Nasıl olmuş arkadaşlar? Çok güzel.
Velimiz var şu anda ama.
He?
Rengarenk yaptım.
Rengarenk olmuş. Ne renk bunlar?
Yeşil.
Bir sınıftan veli gelmiş. Ha, buyurun.
Ne pembe. E şunu nereye koyacağım ya?
Bitti mi saksı boyaması?
Bitti.
İlk Dilara bitti mi?
Evet, alkışlarla uğurluyoruz onu.
Afra. Afra.
Hadi halay, hadi halay çekiyoruz. Ne oldu? Kıyafetlerimi çıkartıyorsun. Dila Afra.
Çimen kurusun, yaktın yüreklerimi, bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurusun, yaktın yüreklerimi, bir bakar bir durursun. Yavrum oğlana bak, bir koluma küsü. Ha, ol. Ne güzel yaylalar ne?
Arkadaşlara gösterelim. Dilara.
Çiçekli yaylalarım, soğuk olur sularım. Yol vermeyi geçeyim, dumanlı dağlarım. Yine geldi aklıma gitti eski günler. Hiçbir şey anlamadan geldi geçti seneler. Oyna sevduğum oyna, oyna çimen kurusun. Yaktı yüreklerimi, Bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi de bir bakar bir durursun. Karadeniz, oyna, coştur kendini. Geleceğim yaylalar var mı beni soranlar? Ne durur gurbet ele yarı güzel olanlar. Yine geldi aklıma yar cilve yapmaların. Elguli adamı durup oynamaların. Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Haydi sarı kız, esmer darılma. Gel de bana sarılma. Yaylamın çimenleri neler bilirsin neler. Ben gibi sevdalıya kader kara derler. Yine geldi aklıma sevdan yaşadığımız. Kız girelim horonla omuz vuralım omuzu. Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun.
Evet, çok güzel oldu.
İkra. İkra.
Neredeydi dolarları söyle, söyle. Neredeydi euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Eline bakayım.
Teyzesi gel.
Dilara.
Kızlar silelim artık arkadaşlar. Silelim alın. Al. Dilara'nın yüzüne bak. Dilara'nın yüzüne.
Bak rengi çok güzel.
Dilara bana bak. Alnı burnu boyanmış ya.
Evet hadi silelim ellerimizi.
İnşallah. Teyze rengi çok güzel.
Aa, resim çekilmedik.
Evet.
Resim çekilelim ellerimizle. Abla durdur kamerayı. Aa çıkmıyor.
Çıkıyor mu Dilara?
Çıkmıyor. Git Afra git koş. Islak mendil getir oradan.
Eyvah.
Çıkıyor mu Dilara? Arkadaşlar çıkmıyor. Benim kızlara bir sürprizim var arkadaşlar. Ee, ben de böyle parmak boyası aldım. El, işte evde etkinlik için. Ama şu an sakladım, onlara göstermedim. Video çekeceğim.
Arkadaşlar mor bunu ben saklayacağım.
Bakayım oldu mu, temizlendi mi?
Hadi bak çok güzel.
Dur mendil getireyim ben. Al, al bunu da, onu aç şimdi. Annem açayım bakayım.
İkra. Çıktı mı Dilara? Afra.
Çıktı.
Çıktı şuna.
Bakayım ellerine. Aa çıkmış.
Soğuk ya. Çıkmadı, çok sarı var ya, çok sürdük ya. Çünkü hala rengi var.
Hoşuna gitti mi peki?
Gitti.
Eğlendin mi?
Yenge çıkıyor. Biraz, biraz arkadaşımla yıkamacı oynayalım.
Eğlendin mi?
Bence oldu.
Bakayım İkra.
Bak bakalım. Göster. Olmuş mu? İkra oldu. Dilara.
Dilara'nın çok.
Oo, kollarından da yukarıya kadar ne yaptın? Atmamız gerekiyor. Yukarıya kadar bulaştırmışsın. Dur. Bak buralara gelmiş. Yüzünde, yüzünde de var.
Benim Benim yüzümde var mı?
Yüzde var.
Ay arkadaşlar benim yüzümde var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Çok soğuk ya. Evet evet çok soğuk ya. Evet benim çok soğuk. Hey benim ev çok soğuk anne.
Afra, bakayım eline.
Minik eller.
Benimki büyük eller. <laughs> Minik ellerle büyük eller. Hadi şimdi biz çekileceğiz. Benim anneler günümü kutlamadınız. Kutlayın. Öpün beni. Öp, anneler günü kutla.
Neyse anneler teyze günü.
Evet, resim çekeceğiz arkadaşlar. Sıra bekliyoruz. Değil mi Afra? Dans ettik, eğlendik. Çok güzel oldu. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi poz veriyoruz arkadaşlara. Herkese merhaba arkadaşlar dedik. Videomuzu bitirdik. Geldik. Anneler günümüzü kutladık arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sarılabilir miyim?
Videomuzun sonuna geldik. Sarıl bakalım.
Ya kırılıyor.
Şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar bir abone olmayı, like atmayı, videomu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı, çiğ basmayı ve like atmayı unutmayın. Ve çiğ basmayı,
Evet, ondan önce ne diyoruz? Bütün anneler günün, a, annelerin konuşamadım.
like atmayı.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun diyoruz.
Gülmeyi takip edin. Bay bay.
Söyleyin bakalım.
Bütün anneler günü teyzemin olduğunu kutlu.
Teyzemizin de anneler günü kutlu olsun. Çünkü bizim teyzemiz bizim annemizin yarısı. Değil mi?
Arkadaşlar kutluyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Herkesin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Okulumuza bakın.